Erken uyanmışsın.
Evet. Sabah erken kalktım. Uyku tutmadı, ben de yürüyüşe çıktım.
Dün akşam için özür dilerim Selda. Birlikte yemek yiyeceğimizi ben tamamen unutmuşum.
Tamam, önemli değil Kerim. Açıklama yapmak zorunda değilsin. Sen iş adamısın. Unutmuşsundur.
Böyle apar topar nereye gidiyorsunuz Sultan Hanım?
Çok bile kaldım. Evimdeki rahatı huzuru özledim. Mehmet'e söyle hemen gelsin, havaalanına gideceğiz.
Dün gece tatsız bir olay mı yaşandı sizi üzecek, kıracak? Çünkü bu evde size kimse laf etmez. Saygıda kusur etmez.
Kerim uyanmadan gitmek istiyorum. Mehmet'e söyle hemen gelsin, valizimi alsın.
Peki Sultan Hanım.
Ah.
Nesrin. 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 Kızım hadi kalk.
Anne dur bir ya, biraz keyif yapayım.
Uf, saçmalama kızım, hadi Sultan Hanım şimdi bizi aşağıda görmezse kıyamet kopar gene.
Sultan bugün gidiyor. Sen kendin söyledin. Hem Selda'nın söylediklerinden sonra bir dakika bile bu evde durmaz.
Yavrum o kadar emin olma. Neticede Kerim Bey'in annesi. O kadar kolay izin vermez annesinin gitmesine. Hadi.
Ya sen beni dinle. Sultan bugün bu evden gidecek. Allah Allah. Biz de seninle daha rahat ve özgür olacağız. En azından üstümüzden bir çift göz eksik olmuş olacak.
Delirtme beni hadi. Hadi kalk giyin çabuk, ben aşağı iniyorum. Hadi kalk. Kalk.
Tamam. Tamam anne tamam.
Herkes nereye gitti acaba böyle? Günaydın.
Günaydın Kerim Bey.
Seni korkutmak istememiştim.
Önemli değil Kerim Bey.
Ee, etrafta kimseler yok. Neredeler biliyor musun?
Ee, Beren Hanım'ın az önce çıktığını gördüm. Onun dışında kimse odasından çıkmadı diye biliyorum. Günaydın Kerim Bey.
Günaydın Nesrin. Günaydın Fatma Hanım.
İpekçim ben çalışma odamda olacağım. Bana bir kahve yapar mısın?
İpekçim, senin yapmana gerek yok. Ben Kerim Bey'in kahvesini götürürüm.
Alo.
Ha, günaydın Selda Hanım.
Günaydın. Ya Selim Bey, bu saatte aradığınıza göre herhalde önemli bir gelişme var.
Evet var Selda Hanım. Hemşire aradı. Dün gece Neriman Hanım birkaç dakikalığına normale dönmüş. E, bugün buluşalım, ben size detayları anlatırım.
E şimdi söyleseniz.
E, bence yüz yüze görüşürsek daha iyi olur Selda Hanım. E, iki saat sonra buluşalım.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim.
Tamam, görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.